<laughs> Dur ulan. Dur. <laughs> Oğlum dur. <laughs> Bak. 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 <laughs> Bak lan. Oğlum kafamı yalama lan. <laughs> Hı, hı, hı. Dur. Dur, dur. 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 <laughs> Oğlum dur. Zabana yüzümü yıkadım lan. <laughs> Oo. <laughs>
Ne oldu aşkım? Ne oldu kızım benim? Ne oldu kızım? Gel kızım gel. Gel. He, gel Allah. Çarpma kızım. Gel gel gel. Gel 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 bakın gel.
Gel.
Abi bu hepsini dövüyor. Ondan ayrı koyuyorum. <laughs>
<laughs> Görüyor musun?
Arsız hepsini dövüyor onların.
Heh.
Gel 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 bakın gel bakın gel benim küçük kızım.
Bana dikkatli bakın. Bunun şeyini paylaşacağım. <laughs>
Ne oldu?
Nasıl bulduğumu.
Yavrumun birisini sahiplendirdim.
Allah razı olsun.
Bir tane de büyükten sahiplendirdim.
<laughs> Aynı sana benziyor.
Bana benziyor. Huyu da benzer.
Bu da mı rejim yapıyor?
He?
Bu da mı rejim yapıyor?
Rejim değil.
Allah Allah.
15 kilo var. <laughs>
Heh.
Şu çok güzel ya.
Hı?
Çok güzel bu.
Çok çok.
Bunu kim bıraktı bilmiyorum ama bu çok eğitimli biliyor musun abi?
Hı.
Bir de insanın gözüne bakıyor. Bir yere bunlarla koyuyor ama beni koyma diye. Onu anlıyorsun yani gözünde.
<laughs>
O çok eğitimli.
Şu mu yaramaz? Bunu daha da bulduydum.
Şu var ya abi bu üçünü de dövüyor bunun üçünü.
Bir ağacın altında tek başına.
Hepsine gücü yetiyor. Bak duydun mu?
Bak.
Bak yine bak bak.
Oynar mı ördeğine yer mi?
Oynar oynar. Biraz sonra halleder onu.
<laughs>
Gel buraya.
Ördek elden gidecek, koşun. <laughs>
İşte bahçeyi o yüzden bırakamıyorum. Hayvanlar korkuyorlar. Gel buraya.
Ne var yemek işi ne zaman?
Hı?
Yemek işi ne zaman kuzum?
Ne işi?
Yemek işi.
Yemek işi.
He.
Vallahi sözüm var sana yapacağım. Bu gölgede yiyeceğiz.
Tamam. He?
İnşallah bu gölgede sana çay da...
Şurada.
Yok orada değil.
Nerede? <laughs> Manyak.
Ay Allah ya. Sana gölgede vallahi mangal yapacağım. Çay yapacağım.
Vallahi. Söz mü?
Söz vallahi söz.
Benim çaydanlık var.
Tamam ondan yapar. Kapağı buldun mu?
Kapağı yok.
Uyduruk bir şey.
<laughs>
Acele de var.
<laughs>
Gelip gelip gidiyorlar bir şeyler.
Bu nasıl çekiyor?
Ben çok sevdim.
Buna çok üzüldüydüm. Bu var ya bir ağacın altında tek başına oturuyor.
O çok üzülmüş.
Ama bir deri bir kemik. Ne yürümeye ne şeye hiç dermanı yoktu. İşte hayat işte, Allah razı olsun. Heh.
Artık iyice toparladım.
Heh. Bitik bitmiş bitmiş.
Tamam.
Bitmiş bitmiş.
Akşam bitirdik onu.
Bitirmiş bitmiş. Yemişsiniz hep yemişsiniz. Heh. Heh. Sen bunlar mamaları bitince bana söyle. Allah'ım senden razı olsun.
Onu ilave ek aldım ben.
Meleğim Allah'ım senden razı olsun. Allah işin gücün rast getirsin. Sen bunlara bakıyorsun.
İnşallah hepimizin. Biz bakalım başkaları da yuva olsun.
<laughs> Ya işte Almanya'ya gidecekti şu da. Olmadı, nasip değilmiş. Belki böyle hayırlıdır.
Onu birileri istedi de vermedim zaten.
Heh, verme. Yani güvenmediğimiz insana.
Ben dedim o dedim daha başka yerlere gidebilir. O yüzden dedim o emanet dedim vermedim.
Şunun ilk geldiği haline şimdiki haline.
Şunu değil mi?
Aynen.
He. Bunu eğer şey dersen bugün paylaşırsan, bugün pazar. Ben sana şeyini atayım. İlk bulduğum halini atayım da izle. Sağ olsun senin veteriner.
Bir şey diyeceğim de orada bende mi vardı acaba bu geldiğinde?
Vardın şuraya
He vardın vardın buradaydın.
Dedim valla.
sıkıştırdı ya.
Buradaydın.
Ben ne zaman gittim de?
He. Maşallah şey gibi aynı.
Yo annem için geldim ya. Yoksa gelmeyecektim valla.
İyi gidiyorum lan ben.
Size hadi mama açın da gelin.
Yazıyorum randevuyu tamam ne zaman oluşturuyor? <laughs>
Valla şu abamı bir düzelteyim valla sana söz.
Tamam. Haydi görüşürüz.
Gözüm söz sana.
Yok kız şaka söylüyorum.
Gel aşkım.
İşin rast gelsin.
Çaydanlığı getirme.
Tamam çaydanlık benden.
Ben tehlikeden çekeceğim onu.
Kaç oradan. Seni düverler düverler çıkma.
<laughs> Ne yapıyorsunuz ya? Ha? Ne? Gel. Ne yapıyorsun? Hı? Ne yapıyorsun? Küçük meleğim ne yapıyorsun? Bugün pazar.
Acıkmışlar. Duydun mu? Gel. Arı mı sıkıştırıyor seni? Ne kadar tatlı yiyor böyle. Hı. Dur aman ısırma. Dur.
Duydun mu lan?